Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Ramazan'ın bitmesine birkaç gün kala anca fırsat bulup da videosunu çekebildiğim Ramazan pidemizi yapacağım. Malzemeler çok kolay, yapımı da çok kolay aslında. Hemen tarifini vermeye başlıyorum. Bir tane kuru maya, bir paket, bir bardak ılık su, bir bardağa yakında ılık süt. Şimdi burada ilk önce burada mayamızı çözdüreceğiz arkadaşlar. Yani elimizden şöyle karıştırarak mayamızın çözülmesini sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar mayamızı çözdürdük. Şimdi burada elenmiş 4,5 bardak unum var. Şimdi ben bu unumu yavaş yavaş azar azar ilave ediyorum. Bu şekilde azar azar ilave ediyorum. Kısım kısım ilave ederseniz unun ne kadar alabileceğini de ona göre hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce 4,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave edeceğim. Yetmediği takdirde tekrardan un ilavesini yapacağız arkadaşlar. Bunun için ben böyle bir güzel yoğurayım. Tuzundan şekerini de ilave ediyorum hemen. Ondan sonra yoğuruyorum. 4,5 su bardağı elenmiş unumu ilave ettim arkadaşlar. Bakın daha hala cıvık. Buna biraz daha un koymam gerekiyor. Yoğurma aşamasında tuzuyla şekerini de ilave ettim. 1,5 tatlı kaşığı tuz ve yine aynı ölçüde de şeker ilave ettim. Buna biraz daha ben un ilave edip yoğurmaya devam edeceğim. Ve arkadaşlar hamurum hazır. Yaklaşık 2 hatta 2,5 su bardağı daha un ilave ettim. Havanın da sıcak olmasından kaynaklı herhalde hamurumu zor toparladım desem doğru olur. Biraz ele yapışan bir hamur oldu ama özellikle böyle olmasını istiyorum ben. Biraz elime yapışsın. Çünkü daha yumuşak, daha güzel bir şey oluyor, hamur oluyor. Şimdi bunu yaklaşık 1 saat kadar üstünü kapatıp dinlendireceğim.
Bir saat sonra havasını aldıktan sonra şeklini vereceğim. Bir saat dinlensin. Tekrardan hamurumu göstereceğim sizlere. Bir ben bunu şimdi üstünü kapatayım. Dinlensin. Ve arkadaşlar hamurumuz bir güzel kabardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu birazcık yoğurarak içindeki havasını alacağım. O maya kokusunu da alacağım arkadaşlar. Sonra tezgahım üstünde buna şekil vereceğim. Şöyle önce bir güzel yoğurayım ben bunu. İçindeki havası da çıksın. Maya kokusu da gitsin. Hemen bu işlemi yapayım. Şekil verme işlemine de başlayayım. Mayalanması için üstünü kapatıp bekleteceğim. Üstüne birazcık hafiften un serpeceğim yalnız. Daha sonrasında bu aşamada bulamaç yapacağım arkadaşlar ben. Bulamacı da size birazdan tarifini veririm. Evet arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ekmeğimi tepsime bir güzel koydum. Üstünü kapattım. Mayalanması için tepsi mayasına bıraktım onu. Bir 15 dakika kadar falan tepside mayalanmasını bekleyeceğim. Bu arada ben kasemin içerisine bir çorba kaşığı un koydum. Biraz yoğurt ve de yoğurdun suyundan ilave ettim. Şimdi burada sadece yoğurt suyuyla, yani yoğurt sulandırılmış olarak yoğurttan bunu bulamaç haline getiriyorum. Çok azca bir su ilave ettim. Normalde sadece yoğurt koymuş olsaydım suyunu biraz daha fazla ilave edecektim ama yoğurdun sulanmış kısmından koyduğum için yine beraberinde su da olmuş oldu. Şimdi bunu bu şekilde bir güzel karıştırıyorum. Bu topak topak olan yerleri falan tamamen gitmesi gerekiyor. Bu şekilde yaptığım bulamacımı mayalandıktan sonra ekmeğimin üzerine süreceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar tepsi mayamız da oldu. 15 dakikayı geçti. Bu kadar mayalanması da yeter zaten. Ben fırınımı açtım bu arada. 220 derecede fırınım ısınıyor. Şimdi bulamacımızı şöyle alalım. Bulamacımı şöyle ben döküyorum. Onu bir de bir güzel karıştırdım zaten. Topak topak kalmadı. Şimdi ilk önce bu bulamacımı elimden bir güzel ekmeğimin, pidemin her yerine yediriyorum. Sürüyorum daha doğrusu. Evet. Şöyle kenarlarına da bir güzel gelecek şekilde Dediğim gibi bu un, yoğurt suyu, yani sade yoğurt da olabilir. Eğer ki yoğurdunuz sulu değilse su ilave edin. Şimdi buna şekil vereceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi benim hamurumun yarısı bu. Söylemiştim biraz önce. Ben bir tane pide yeterli bana. Özellikle fazladan hazırladım. Hani sizler iki tane de çok rahat çıkar. Hamurumun yarısı çünkü bu. Ben kalan hamurumu ağzı kapaklı bir kaba koyarak buzdolabına kaldırdım. Sahurda çocuklarıma bazlama ya da ne istiyorsam o tarz bir şeyler yapabilirim. Şimdi bu şekilde tamam. Şimdi bunun üstünü ben susamla süsleyeceğim. Ve şu an susamdan çörek otunu da koydum. Şu an her şey tamam. Şu an ısıtılmış olan fırınıma hemen bunu şey yapıyorum, veriyorum. 20 dakika kadar, 20-25 dakika kadar pişmesini bekliyorum. Ve arkadaşlar yaklaşık 25 dakika sürede Ramazan pidemiz pişti. Üstü nar gibi kızardı. Şöyle size altını da göstereceğim. Altı da mis gibi, ay tutamadım, sıcak daha tabi. Altı da mis gibi böyle bir kızardı. Ve şu an Ramazan pidemiz yemeğe hazır. Herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma takip ettiğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.